Selam arkadaşlar. Bugün sizinle bilmem ne çekiyoruz. Bu içeceği içeceğiz. Bu şeyi alkol sanmayın. Ben alkol içmem, alkol değil. Herkese de bunu söylüyorum. <laughs> Ama tabii bunu açabilecek miyiz, o var. Oh. Bunu her yerde görüyordum. Bütün YouTube'da falan, Instagram'da, TikTok'ta. Ben de buldum ve almak istedim. Mavilisini aldım, yani hani berili sanırım. Blueberry'ymiş, yanlış söyledim. Blueberry'li aldım. <laughs> Şu an açmaya çalışıyoruz. Açalım artık şu şeyi. Bu arada arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için o kadar uğraşıyorum. Yani bir aboneyi de çok görmezsiniz. Patlamaz değil mi? Garip sesler çıkarıyor. İğrenç kokuyor. <laughs> Bilerek böyle bir bardak seçtim. Tamamdır. İnşallah asitli değildir. Hala iğrenç kokuyor. Arkadaşlar deniyorum. Çok korkuyorum. Bunun yapılma... Bu arada Zen. Yani ismi Zen. Blueberry aromalı Basil Seeds. İğrenç kokuyor. Oh. Bu arada söyleyeyim şunu. Çalışan sorduk çalışana nasıl bir şey dedik. Adam dedi ki iğrenç bir şey dedi. Tadacağım. Arkadaşlar bu ne? Çok iğrenç. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla açıp duraklattım. Evet. Annemi gördünüz. Buna puanım on üzerinden sıfır. Dünyanın en iğrenç içeceği. Sakın almayın ve içmeyin. Tavsiye etmiyorum. Parasına da değmez. Buna kırk sekiz T L verdim. Hayatta değmez. Hayatta. Tamam güzel görünüyor ama ben de güzel göründüğü için aldım ama iğrenç bir tadı var. O yüzden almayın. Gidin doğru düzgün ice tea falan için, su falan için. Hadi bay bay.